Mal, müktesebat diyoruz ya, o müktesebatın içinde yaşça büyüklük. Yani statüce kendini daha önde görmen, yaşça büyüklüğün de veya işte amca yeğen dediğimizde ne bileyim amca yeğenin üstünde görülür. İşte aile hiyerarşisi içerisinde.
Hiyerarşi var böyle.
Yani onun da önemli bir etken olduğunu yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcalarının durumuna baktığımızda görüyoruz. İlk Müslüman olan amcası Peygamberimizle yaşıt olan Hazreti Hamza.
Hı hı.
Yani Müslüman olan ikinci bir amcası var. O da Peygamberimizden üç buçuk dört yaş büyük olan Hazreti Abbas.
Hazreti Abbas.
Hani yaş ilerledikçe Ebu Talib'e bakıyoruz. Evet, Peygamberimizi korumuş ama arada muhtemelen otuz
O civarda bir yaş var.
yaş, en az otuz yaş bir fark var. Bir amca olarak Peygamberimizi korumuş. Ama ben de yeğenimin dinindeyim, ben de yeğenimin itikadı üzereyim. Onun dediği üzere ben de La ilahe illallah, Muhammed Resulullah diyorum diyememiş.
Diyememiş.
Burada aşmamız gereken bir meselenin de hakikatle temasta doğru karar alabilmek, doğru yerde durabilmek noktasında hani aşmamız gereken bir engelinde yaş üzerinden oluşturduğumuz statüler olduğunu anlıyoruz. Hala da vardır ya mesela genel bir tutum. Biz evlatlarımıza anlatırız. Evlatlarımızdan anlamayız ama evlatlarımızın bize anlatması diye bir şeyi pek hafsalamız almaz.
Olmaz.
Gençlere öğretiriz ama gençlerden öğrenmek diye bir tutum lügatimizde yok.
Yok.
Yani bunun dahi bir problem alanı olduğunu, yani Ebu Leheb'in tıkandığı alanlardan biri bu olduğu için herhalde böyle bir dersi de alacağımız ders şu.
Önemli. Evet, çok
Elbette yani Kur'an, anne babaya hürmet, yaşlara hürmet, yani bütün bunlar Allah bizden bunu istiyor.
hürmet. Onlar ayrı bir bahis tabii.
Ama hakikatle temas noktasında ne bileyim yaşlısın sen hakikati daha iyi görürsün, sen gençsin anlamazsın, böyle bir şey yok.
Şey yok.
Tam aksine işte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcaları. Baktığımızda yaş hakikatle temas noktasında engel oluşturmuş.
E, amcası Ebu Talib'in çocukları. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşıtı aşağı yukarı Talip Müslüman olmadan ölüyor. E, Akil Mekke'nin e, fethinden e, fethi sırasında Müslüman oluyor. Cafer, Ali ilk Müslüman olan, e, daha vahiy ilk muhatap e, olduğunda, değil mi?
Evet.
Hazreti Ali on yaşında. E, ondan e, sonra ikinci sırada e, olan onun büyüğü Cafer, yaşı Efendimiz'e işte diyeyim belki sekiz on yaş bir aralarında fark var. E, Akil ama o bile engel olmuş. Dediğim gibi Talip, Efendimiz'in yaşıtı e, aşağı yukarı Talip Müslüman olmadan bu dünyadan gitmiş. Orada gene aynı meseleyi görüyoruz. Genel olarak Kureyş'e baktığımızda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, etrafında toplananlara baktığımızda yaşı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşından büyük olan e, ilk Müslümanlar arasında yanılmıyorsam bir tek e, amcası Haris'in oğlu e, Mekke pardon Bedir şehitlerinden Ebu Ubeyde bin e, Haris var.
Çok enteresan.
Yani onun dışında yaşı e, hanımlardan yaşı büyük olanlar var.
Gerçekten.
Ama erkeklerden onun dışında bildiğim kadarıyla Ebu Ubeyde bin Haris dışında e, yaşı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan büyük olduğu halde ilk Müslümanlardan olma şerefini e, tatmış bir erkek yok.
Yok.
Yani dolayısıyla orada biz malım şöyle, müktesebatım böyle, yaşım şöyle, konumum böyle, statüm böyle, mevkim böyle, makamım böyle, değil mi? İlişkiler, ilişkiler ağım böyle, şöhretim böyle.
Böyle.
Yani bütün bunlar üzerinden hani biz e, hani kendi kimliğimiz, kişiliğimizle ilgili bir yatırım yapıyorsak, yani maazallah hani burada hani Ebu Leheb'in e, hani zihin yapısından bir e, en azından kırıntıyı diyelim şey, e, bir böyle bir radyoaktif serpintiyi bünyemize almışız demek.
Allah muhafaza.